RAMAZÂN-I ŞERÎF, İslam dininde büyük bir öneme sahip olan mübarek bir aydır. Bu ay, Kur'ân-ı Kerîm'in indirilmeye başlandığı, bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ni içinde barındıran ve Müslümanlar için büyük bir manevi fırsat sunan bir aydır. Selmân-ı Fârisî radıyallahu anhu in naklettiği hadisi şerifte Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ayın faziletini ve önemini şu şekilde açıklamıştır. Ramazan'ın fazileti, Ramazan ayı içinde Kadir Gecesi'ni barındıran, bin aydan daha hayırlı olan bir aydır. Bu ayın orucu Allah tarafından farz kılınmıştır. Gece ibadetleri, teravih namazı gibi ise Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından sünnet-i müekkede olarak belirlenmiştir. Bu ayda yapılan iyilikler, diğer aylarda yapılan farz ibadetler gibi sevap kazandırır. Farz ibadetler ise diğer aylarda yapılan yetmiş farz ibadet sevabına denk gelir. Ramazan, sabır ayıdır ve sabrın mükafatı cennettir. Aynı zamanda yardımlaşma ayıdır ve müminlerin rızkı bu ayda artırılır. Oruçluya iftar ettirmek, günahların affına ve cehennem ateşinden kurtulmaya vesile olur. İftar ettiren kişi, oruçlunun sevabından hiçbir eksilme olmaksızın aynı sevaba nail olur. Ramazan'da riayet edilecek adab. Hazırlık. Şaban ayından itibaren Ramazan için hazırlık yapmak, tevbe etmek, günahları terk etmek, hasımlarla barışmak ve üzerindeki hakları sahiplerine iade etmek. Niyet ve ihlas, hayır işlemeye engel olan durumlardan kurtulmak, hayırlı işlere yönelmek ve niyeti ihlaslı kılmak. Temizlik. Bedeni ve elbiseleri temizlediği gibi dili de yalan, iftira, gıybet gibi kötülüklerden arındırmak. İbadetler. Farz ibadetlerde kusur etmemek, nafile ibadetleri, tesbih, tehlil ve salavatı artırmak. Yardımlaşma, yetimlere, kimsesizlere ve fakirlere yardım etmek. Helal ve temiz iftar. Helal, temiz ve şüpheli olmayan gıdalarla iftar etmek. Dua. İftar vaktinde gaflet içinde olmamak, çünkü bu vakit duaların kabul olduğu bir andır. Cömertlik, sofrasına fakirleri ortak etmek, ailesine cömert davranmak ve onlarla güzel geçinmek. İyilik, gücü yettiğince diğer insanlara iyilikte bulunmak. Ramazân-ı Şerîf, Müslümanlar için manevi bir arınma, ibadet ve yardımlaşma ayıdır. Bu ayda yapılan ibadetler ve iyilikler, diğer aylara göre kat kat daha fazla sevap kazandırır. Bu nedenle bu mübarek ayı en iyi şekilde değerlendirmek, günahlardan arınmak ve Allah'ın rızasını kazanmak için büyük bir fırsattır.